Herkese merhabalar arkadaşlar. Ucuz Tarifler serisini şimdi 5.sini çekmeye karar verdim. Ucuz Tarifler serisinin 5.si tantuni. Yine 20 TL ile markete gideceğim. 20 TL'yi geçmemeye çalışacağım. Hani geçersem de ufak tefek geçmeler olabilir. Ona yapacak bir şey yok. Amacımız burada 20 TL'ye kaç tane tantuni yapabiliriz onu kıyaslamak. Yapacağım tantuni de tavuk tantuni olacak arkadaşlar. Çünkü amacımız burada ucuza getirmek. Daha önce tavuk tantuni hiç yapmamıştım. Et tantuni yapmıştık ama tavuk tantuni yapmamıştık. Şimdi başta markete gidiyorum, malzemeler alacağım. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. A101'e geldim. Dediğim gibi tavuk tantuni yapacağım. Elimde yine şöyle bir 20 TL var. Amacım burada tavuk tantuniyi en ucuza getirmek. Aldığım malzemelerle kaç tane tantuni yapabileceğiz onu göreceğim ve tanesi ne kadara geliyor onu tartışacağız. Şimdi içeri giriyorum. Böyle tavuk göğsü alıyorum. Bunun kilosu 16.90 TL. 639 gram geliyor. Yani 10-11 TL gibi bir şey yapacak bu. Domatesin kilosu 1.5 TL. Bundan bir adet alıyorum. Soğanın kilosu 1.45. Bundan da bir adet alıyorum. Maydanozun tanesi de 1.45. Bundan da bir adet alıyorum. Normalden bir tık daha pahalıymış maydanoz. Şöyle altılı tandır ekmeği var. Fiyatı 2.95 TL ama ben 6 taneden fazla çıkaracağımı düşünüyorum. Onun için bundan 2 tane alacağım. Umarım 20 TL'yi geçmemişizdir. Arkadaşlar üzülerek söylüyorum, fiyat 20.56 çıktı. Yani 50 kuruş aşmış olduk ama ikinci ekmeği aldığımız için, çünkü fazla fazla çıkaracağız. Önemli olan burada tantuninin tanesini ne kadara getirdiğimiz. Şimdi eve geçiyorum ve tarifin yapılışına başlayabilirim artık.
Tüm malzemeleri aldım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Böyle tavuk göğsümüz var. Bilerek tavuk göğsünden yaptık. Fiyatı da uygun olduğu için. Ne yapacağız? Başta bunu şeritler halinde keseceğiz. Dediğim gibi uzun ince kestikten sonra daha sonra böyle küçük küçük küp küp parçalara ayıracağız. Başta şöyle şeritler halinde bunu kesiyorum. Tavukların hepsini uzun şeritler halinde kestim. Hepsini bu şekilde kesmeniz gerekiyor. Uzun ince olacak şekilde. Şimdi ne yapacağımı gösteriyorum size. Böyle bunu tutuyorum. Küp küp doğruyorum. Bir tane daha göstermek istiyorum size. Böyle tutuyorum. Olay işte budur ve hepsini bunlar gibi yapıyorum. Tavukların hepsini gördüğünüz gibi küp küp hale getirdim. Aynen bu şekilde olması yeterli olacaktır. Şimdi artık bunları pişirme işlemine geçebiliriz. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine ufak parçalar haline getirmiş olduğum tavuğumu ekliyorum. Bunları başta böyle pişireceğiz. Suyu çıkacak bunların. Suyu çıktıktan sonra suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Daha sonra sırasıyla işlemlerin hepsini anlatacağım size. Dediğim gibi başta suyunun çıkıp suyunun çekmesini bekliyoruz bunun. Bunda bende şöyle bir aparat var. Şöyle bir tava. Saç tava da deniyor buna aslında. Bununla tantuni ben daha önce yaptım ama böyle sanki öğrenci evindeymişsiniz gibi. Ne yapacağız? Bunu bilerek kullanmadım. Böyle normal tavanın içerisine attım. Tavada pişireceğim bunları. Evet, tam da söylediğim gibi suyu çıktı. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şuna bakın. Çok güzel. Tam istediğimiz gibi gidiyor. Tavuğun rengi değişti. Şimdi ne yapacağız? Suyu çekene kadar bunu bu şekilde karıştıra karıştıra pişiriyorum. Evet, tavukları ara ara şöyle göbek attırmayı da unutturmayın. Böyle bir gezintiye çıkarın hafiften.
Ve ara ara şöyle göbek attırın bunları.
Neredeyse suyun tamamını çekti. Minimal boyutta sular kaldı görüyorsunuz. Artık böyle bir son bir dakikası kaldı. Şimdi birazdan diğer aşamaya geçeceğim artık. Tavuklarımız da gördüğünüz gibi ufaldılar. Böyle tam istediğimiz kıvama geldiler. Çok güzel. Tavuğumuz da çok güzel çıktı. Tazeymiş. Suyunu tamamen çekti. Tam istediğimiz kıvamda şu an. Şöyle göstereyim. Mis gibi oldu ya. Şimdi bunun içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir dakika bunu yağ ile kavuracağım. Şöyle göstereyim. Böyle arkalı önlü çevirin. Ufak tefek şöyle gezintiye çıkarın tavukları. Ara ara şöyle göbeğini attırın. İstediğimiz kıvama gelsin. Şöyle yayalım. Bir dakikası dolduktan sonra yapacağınız işlem çok basit. Bunun içerisine toz biber ekleyeceksiniz şöyle. Başta böyle ortalama bir çay kaşığı, pardon bir tatlı kaşığı kadar ekliyorsunuz buna. Bunu daha sonra göbek attırmaya devam ediyoruz. Toz biber her tarafa iyice yayılsın. Şuna bakın, tam istediğimiz gibi oldu. Kıvamı çok güzel oldu. Şimdi pişmeye bırakıyoruz bir parça. Daha sonraki işlemi anlatacağım. Ama başta şöyle bir 2 dakika kendi içinde bir kavuralım bunu. Şimdi bu 2-3 dakikadır kavruluyor. Tam istediğimiz kıvama geldi. Şimdi bunun içerisine bir çay bardağı su ekliyorum. İçerisine tuzumu ekliyorum. Tuz tamamen isteğe bağlı. Az veya çok ekleyebilirsiniz. Kişiye göre çünkü çok değişkenlik gösterebiliyor. Ben bir tatlı kaşığı kadar ekledim. Ve bunu ne yapıyorum? Karıştırıyorum. Bir parça suyunu çektireceğim. Hafif de suyunu bırakacağım. Daha sonra ekmeklerimi sosluya sosluya bunu pişireceğim. Tam istediğim kıvama yavaş yavaş gelecektir birazdan, göreceksiniz. Başta bunu böyle karıştıra karıştıra pişiriyorum. Bunun şimdi altını bir kısalım. Başta kıvama gelsin. Biz de ne yapıyoruz? Diğer malzemelerini hazırlamaya geçiyoruz. Malzemeleri doğramaya geçiyoruz yani. Bir adet soğanım var. Başta soğanı bir ikiye bölelim. Daha sonra ne yapacağız? Bunu ince ince şöyle doğruyoruz. Ne kadar ince doğrarsanız o kadar güzel olur. Soğanları doğradık. Şöyle bir toparlıyorum. Şöyle göstereyim. Tabağın içerisine hepsini ekliyorum. Böyle maydanozlarım var. İyice yıkadım. Bunu kuruladım. Kurulamakta fayda var. Ne kadar çok kurularsanız, yani ne kadar kuru olursa o kadar güzel olur. Böyle şimdi bunları da ince ince doğruyorum şöyle. Bunu da doğradım. Şöyle tutuyorum. Bunu da tabağa alıyorum. Domatesimi de yine küp küp doğrayacağım. Başta şöyle ikiye böleyim. Şu uç kısımlarını alıyorum. Kenara alacağım bunları. Başta şöyle bir ufalayalım. Rahatlık olacaktır benim için böyle ufalamam. Daha sonra bir tanesini alıyorum. Ne yapıyorum? Şöyle ikiye bölüyorum. Yanlamasına şöyle küp küp kesiyorum. Olay işte budur. Ve hepsini bunlar gibi yapıyorum. Domateslerim de hazır. Bunları da toparlayıp ayrı bir tabağa alıyorum şöyle. Şöyle göstereyim. Muhteşem üçlüm hazır. Yani burada yapmanız gereken maydanoz, soğan ve domatesi hazır etmek. Baharatlarını sonradan ekleyeceğim. Ekmeklediğim zaman yapacağım bunu. Şimdi bunu kenara alayım. Tavuğumuza bakalım. Tavuğumuz bir 10-15 dakikadır pişmeye devam etti. İyice kıvama geldi. Suyunu da biraz çekti. Kıvamı çok güzel oldu. Böyle bol yağlı, böyle sulu sulu kaldı. Tam da istediğim görüntü. Tantuni yapacaksanız bunu yapmanız lazım. Hatta suyu azalırsa ekstradan su eklemeniz gerekiyor. Çünkü ekmeği de soslayacağız burada. Malzeme de yani koymuş olduğunuz et veya tavuk böyle sulu sulu kalması gerekiyor. Tantuninin özelliği bu arkadaşlar. Burada yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Ekmeğimizi tutuyoruz ve her tarafına tabii ekmeği parçalamadan şöyle iyice yediriyoruz. Göstereyim. Olay işte budur. Böyle sulanması gerekiyor bunun. Tüm ekmekleri böyle yapmanız gerekecek.
Şöyle tutuyorsunuz ekmeği, iyice buluyorsunuz. Her tarafına iyice sosu değsin. Yağından suyundan iyice faydalanalım. Ve olay işte budur. Ekmeği bu hale getirmeniz gerekiyor. Bunu kenara alıyorum. Ve daha sonra yapacağınız işlemi söylüyorum. Çeyrek su bardağı suyu ekliyorum. Bir parça böyle bir 15-20 saniye o suyun böyle iyice kaynamasını bekleyin. Şöyle iyice dağıtın. İyice kaynadıktan sonra şöyle tutuyorsunuz. Diğer ekmeği soslamaya geçiyorsunuz. Tüm ekmekleri böyle soslayacağız. Daha sonra bir işlem daha göstereceğim size. Şöyle göstereyim. İşte olay budur. Bunu da kenara alıyorum. Arada toz biberi azalacaktır. İçerisine bir parça toz biber ekliyorum. Yağı az değil şu an. Tam istediğim gibi. Eğer yağ azaldıysa yağ eklemesi yapın. Diğer ekmek için aynı şekilde yine suyumu ekliyorum. 15-20 saniye suyumun kaynamasını bekleyeceğim. Ara ara şöyle göbek attırmayı unutmayın. İyice kıvamına gelsin. Bunu yüksek ateşte yapmaya özen gösterin. Suyu istediğimiz kıvama geldikten sonra tekrardan aynı şekilde ekmeğimizi iyice buluyoruz böyle. Elinizi korkak alıştırmayın. İyice bulayın böyle. Ve sonucu siz de göreceksiniz. Ama tam o tantunicilerin ekmeği gibi. Hepsini, tüm ekmekleri böyle yapıyorum. Ekmeğimiz hamurlaşmadan hemen ne yapacağız? Bunu işleme almamız lazım. Önce ne yapıyoruz? Buna önce tavuğundan ekliyoruz. Tutuyorum. 1-2 tur attırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arasına ekliyorum. Oh, mis gibi olacak ya. Sulu sulu, gerçekten tam istediğimiz gibi. Şöyle bir parça maydanozundan alıyorum ve arasına ekliyorum yine. Taze taze sumakla soğanı bir parça karıştırın. Ters düz edin, iyice yedirdikten sonra şöyle tutuyorum. Ne kadar soğan istiyorsanız o kadar ekleyebilirsiniz. Bu kadar yeterli. 2-3 parça da domatesden alabilirsiniz. Ne kadar istiyorsanız yine domates keyfinize kalmış. Bu da tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu tutuyoruz ve görüyor musunuz? Bir de kocaman şey oldu böyle. Dolu dolu bol malzemesi oldu ya. Hatta şöyle yapalım. Tantuniciler yapar ya böyle havalarını da atarlar. Şöyle tutarsın, üstten üstten eklersin bunun üzerine. Bir iki parça şöyle soğan parçası eklersin. Böyle domatesinden de bir tane eklersin ve olay işte budur. Bunu kenara alıyorum. Diğerlerini aynı şekilde yapıyorum. Tüm hepsini yapacağım. Bakalım kaç tane tantuni çıkacak. Tüm tantunileri yaptığım bütün malzemeler bitti. Tam tamına 9 tane şöyle tantuni çıkardım. Çok güzel dolu dolu, ilk yaptığımın aynısı hepsi. Kesinlikle böyle birine az birine çok falan koymadım kesinlikle. Bunun yanına ayran ekleyeceğim. En son bir hesaplama yapacağım sizinle. Bu ayran ekstramız olsun. Onun da hesabını yapacağım. 2 tane buz ekliyorum. Yine buzluğa attım. Böyle bir suya yediriyorum. Öyle buzluğa atıyorum. Öyle çıkıyor bu arada. Böyle ayranımdan da ekliyorum buna. Oh, mis gibi. Şöyle acı biberlerimi de ekliyorum. Süs biberleri. Böyle içerisine yağını ekledik. Baharatını ekledik. Sumak ekledik. Yani baharatları ekledik. Yağını ekledik. Yanında da şöyle bir ayranımız olsun diye düşünüyorum. Biz komple şu gördüğünüz malzemeyi 20.5 TL, yani 20,5 TL'ye ayarladık. Ekstranın üzerine 2 TL daha ekliyorum. Hani baharatıydı, yağıydı ki 2 TL bence yapmayacaktır, öyle söyleyeyim. Hatta size şöyle söyleyeyim. 3 tane de ekmeğim arttı. Bunu da hesaba katarsak yani o 2 TL'den zaten kurtarmış oluyoruz ama biz yine 2 TL ekleyelim içerisine. Yani toplamda bu menü 22,5 TL'ye gelmiş oldu. 9'a böldüğümüz zaman 2,5 TL. Yani her bir tantunimiz 2,5 TL. Yani buna inanabiliyor musunuz ya? Ki dışarıda böyle dolu dolu Yemezsin, onu da söyleyeyim. Şimdi artık tadıma geçiyoruz. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir tanesini alıyorum. Şöyle tadına bakıyorum. Yok böyle bir lezzet ya. Gerçekten inanılmaz lezzetli olmuş. Ya öğrenci kardeşlerim 20 TL'yi masaya koyacaklar ve 3 kişi 4 kişi bununla böyle doya doya büyük bir ziyafet çekecekler. Düşünebiliyor musunuz ya, kendi evinizde böyle tavuk tantuni 20 TL'ye doya doya yiyorsunuz. Şöyle devam edeyim. Gerçekten inanması güç değil mi arkadaşlar? Şu gördüğünüz dürüm 2,5 TL. Bu dışarıda alınan tantunilerin neredeyse 2 kat büyüklüğünde, 2 kat malzeme fazlalığıyla yapılmış bir tantuni diye düşünebilirsiniz bunu. Şöyle bir tane daha alayım. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Öyle söyleyeyim size. Hem doyurucu hem lezzetli ve fiyatı gerçekten çok düşük. Arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırıyorum. Yemeğe devam edeceğim. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.